Evet arkadaşlar, sizlere son dakika gelişmelerini aktarmaya devam ediyoruz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Melih Gökçek, dünyada yükselen petrol fiyatlarının son günlerde düşüşünün nedenini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştirdiğini söyledi. Petrol fiyatlarının inanılmaz yükselişi karşısında AK Parti hükümeti çaresiz kalırken benzin ve mazotun litre fiyatı 20 TL'yi aştı. Türkiye'de akaryakıt fiyatını düşüremeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünyadaki petrol fiyatını düşürdüğü iddia edildi. Dün 131,64 dolara kadar yükselen Brent petrolün varil fiyatı sert bir düşüşle günü günü 111 dolar 14 sent seviyesinde kapattı. Ankara Büyükşehir Belediyesi eski Genel Başkanı Melih Gökçek, Brent petrolün varil fiyatındaki bu düşüşün Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından gerçekleştirdiğini söyledi. Melih Gökçek Twitter'da yaptığı paylaşımda savaşa rağmen Erdoğan'ın atakları petrol fiyatlarını bir günde 15 dolar düşürdüyse bu alkışlanmaz mı? Diye yazdı. Bu arada Brent petrolün varil fiyatı kısa bir düşüşün ardından yeniden yükselişe geçti. Brent petrolün varil fiyatı bugün saat 9.18 itibarıyla kapanışa göre %0,98 artışla 112,23 dolara yükseldi.